Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. <laughs> Gökhan Aysel'i özlüyor bu. Çok hızlı bir giriş oldu ama. <laughs> Hadi bakalım. Gökhan Aysel'i özlüyorum. <laughs> Aleykümselam. Önce soruyu sorayım ondan sonra diyorsun değil mi? <laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Arkadaşlar büyük yazmaya özen gösteriyorsunuz değil mi? Şimdi bak sana karşı sevgisi var ama sana karşı biraz kalbi kırık. Sanki 12'li vadelerde gelecekmiş gibi duruyor burada. Yani şu an için öyle gösteriyor. Tekrar bir iletişim atmış burada. 12'li vadeler. Büyük yazın arkadaşlar, size zahmet. Yani şu an için yavaş ilerliyor. Ondan sonra birden yetişemeyeceğim. Sonra kızacaksınız. Ertuğrul Zeynep'e dönüyor mu? Ertuğrul Zeynep'e dönüyor mu? <laughs> Hiç yetişemiyor. Zeynep, sizin ilişkiniz çok fazla tokside bağlanmış. Şu an için dönme enerjisi yok burada. Çok fazla durağına almış kendisini. Şu an için dönüşü yok maalesef. Gülhan Halit barışma var mı? Gülhan ve Halit barışma var mı? Gülhan ve Halit barışma var mı? Birazdan moderatörüm gelir. Yazıları sabitler. Biz de rahatlarız. Siz de rahatlarsınız. <laughs> Sana iletişim atıyor. Burada hani o vade vermemiş. Niye vade vermemiş? Çünkü çok fazla dağınık gelmiş kağıtlar. Yani özlemi çok fazla ve iletişim atıyor. Ama şu an için kendi içerisine kapanmış. Sadece vade vermemiş. Barışma olacak. Altan Esma'yı seviyor mu? Altan Esma'yı seviyor mu? Altan Esma'yı seviyor mu? Bakalım. Arkadaşlar bu son 15 gün içerisinde baktıran varsa aranızda onlar ufaktan ufaktan <laughs> gitsin. Sonra kartlar yalan söylüyor, ondan sonra biz tartışıyoruz. Seninle yeniden başlamak istiyor. Şöyle kalbi kırık sana karşı, biraz çaresizliği fazlaca çıkmış ve çok fazla böyle geriyi düşünüyor, geçmişi düşünüyor. Yeniden bir başlangıç istiyor seninle beraber. Muhtemelen ki 7'li vadelerde gösteriyor.
Evet, şimdi Sonay Kemal okuyamadım. Çok hızlı geçti. Sonay Kemal'den vazgeçip unuttum. Sonay Kemal'den vazgeçip unuttum. Sonay Kemal'den vazgeçip unuttum. Benim moderatörler nerede kaldı ya? Yok, Kemal vazgeçmemiş, unutmamış seni. Burada tekrardan bir araya geleceğiniz görünüyor. Yani üçlü vadeler kalmış. Daha önceden baktığımda biraz daha uzundu bu vade. Ama şimdi burada üçlü vadeler kaldığını görüyorum. Efe Nehir'e yazacak mı? Efe Nehir'e yazacak mı? Efe Nehir'e yazacak mı? Arkadaşlar bireysel sorularınızda sadece kendi isminizi yazıyorsunuz. İkili ilişkilerde mutlaka iki ismi birden yazmanız gerekiyor. Sana karşı çok fazla öfkesi var. İkilemde kalmış. Şu an için hani böyle birazcık dengesizlik, birazcık adaletsiz davranışlar var. Şu an için bir geri dönüş bekleme. Ama geri döndüğünde de çok fazla emek verilmesi gereken bir ilişki olduğunu söylüyor. Şu an için bir dönüş yok maalesef. Ramazan Beyza'yı seviyor mu? Ramazan Beyza'yı seviyor mu? Ramazan Beyza'yı seviyor mu? Yazılar baya baya hızlı geçmeye başladı. Biz de tabii görebildiğimizi cevaplayacağız. Şimdi sana karşı sevgisi var mı? Ya, kadersel bir birlikteliğiniz var. Sevgisi, hani burada sevgi namına bir şey vermemiş. Daha çok burada birbirinize dengeye girememişsiniz, onu gösteriyor. Fikirsel ayrılıklarınızı gösteriyor ama tekrardan bir barışma var, onu gösteriyor. Yani burada birli vadeler gösteriyor. Yiğitcan Dilara barışma var mı? Yiğitcan Dilara barışma var mı? Aranızda biraz ufak tefek yalanlar geçmiş. Karşı taraf daha önceden evlenip boşandı mı? Böyle bir kart attı ama veya nişanlı yaşamış olabilir. Seninle tekrardan bir iletişime girecek. Burada öyle gösteriyor. Yedili vadeler. Ama aranızda ufak tefek yalanları egale etmeniz gerektiğini söylüyor. Hüseyin Serra'yı seviyor mu? Teşekkür ederim. Sude hoş geldin. Şerife hoş geldin. Teşekkür ederim. Arkadaşlar büyük harflerle yazmaya özen gösterin. Küçük harfleri okuyamıyorum çünkü. Şimdi moderatörümüz de daha henüz teşrif etmedi. Birazdan teşrif eder herhalde. Remziye nerelerdesin? Yani şöyle çekip gitmiş zaten. Çok fazla çaresizliği var. Verilen emekler çok fazla harcanmış, tükenmiş. Şu anda senin için ikilem hissediyor. Şu an için bir geri dönüş yok maalesef. Onur Berfin'e dönecek mi? Onur Berfin'e dönecek mi? Onur Berfin'e dönecek mi?
Şu an için enerjisi biraz durağana girmiş maalesef. Onun da bir dönüşü yok. Çok fazla öfke çalıştırıyor ve dengesizlik var. Kendi ailesiyle veya arkadaşlarıyla alakalı çevresel sorunları var. Şu anda onlarla meşgul birazcık daha. Kafayı onlara yönlendirmiş diyebilirim. Samet Gamze barışacak mı? Samet ve Gamze barışacak mı? Samet ve Gamze barışacak mı? 18 Ekim ne olacak diye yazmış birisi. Ne olmasını bekliyorsun? <laughs> Ne olmasını bekliyorsun tam olarak? Burada seninle alakalı iletişim atıyor. Biraz kalbi kırık. Biraz değil, bayağı kalbi kırık ama sevgine pek inanası gelmiyor şu aralar. Onu söyleyebilirim ama seninle tekrardan bir iletişim kurmak istiyor. Burada onu göstermiş. Serkan Nevin'e dönecek mi? Serkan Nevin'e dönecek mi? Arkadaşlar sizlerden bir şeyler rica ediyorum böyle arada bir ama hani bakın eğer ki böyle bazen hediye gönderiyorsunuz, hediyeyi gönderdim illa bana bak derseniz o hediyeyi göndermeyin. Ben kimseden hani ne hediye ne beğeni ne başka bir şey hiçbir beklentim yok. Ben burada elimden geldiğince soruları gördükçe cevaplıyorum. Bilginiz olsun. Ama göndermek istiyorsan sizin bileceğiniz iş. Ama benim öyle bir talebim yok. Seninle tamamlanmak istiyor burada tekrardan. Ama sana karşı biraz öfkesi var. Biraz böyle ya arkasına hayallerine dönmüş, seni stalkluyor bir yerlerden de. Yani bu ilişkide de artıyı eksiği sorgulamaya başlamış. Ama tekrar dönüşü var mı? Var. Ama burada vade vermemiş. Çok dağınık çıkmış kartlar. Ama tekrardan bir dönecek sana. Bunu bilgin olsun yani. Yalçın Esma sevgili olacak mı? Balık kadın teşekkür ederim. Yalçın Esma sevgili olacak mı? Yalçın ve Esma sevgili olacak mı? Evet, sizden sevgili olur ama yani birbirinizi biraz harcarsınız, dengeye giremezsiniz diye gösteriyor burada. Emin misin yani sevgili olacak? Yani biraz uykusuz kalabilirsin bak. Gerçi şimdi de uykusuzluk çekiyorsun da. <laughs> Arkadaşlar büyük harflerle yazın. Yoksa Adem Gizem'e adım atacak mı? Göremem. Adem Gizem'e adım atacak mı? Adem Gizem'le tamamlanmak istiyormuş ama şu anda nedense arkadaş veya aile arasındaki sorunlarıyla ilgilenmeye başlamış. İlişkinizi çok fazla toksite döndürmüşsünüz. Siz de ayrı hayalleri kuruyorsunuz. Çok fazla ayrı hayaller ve sevgine inanmamaya başlamış. Yani tekrardan barışma var mı? Seninle tamamlanmak istiyor burada. Onu gösteriyor ama şu an için adımı yok sadece. İyi, teşekkür ederim. Medet Ecrin hakkında ne hissediyor? Medet Ecrin hakkında ne hissediyor? Medet Ecrin hakkında ne hissediyor?
Seninle alakalı çok fazla ikilemi var. Yani iki tane birden denge kartı atmış burada. Denge hissedemiyor. Seninle alakalı bir şeyler varsa da denge hissedemiyor. Maalesef çok fazla dengesiz. Çok fazla öfkesi var. Damla Nur Malatya işi olacak mı? Hoş geldin benim biricik moderatörüm. <laughs> Damla Nur Malatya işi olacak mı? Damla Nur burada hem sevinç atıyor hem üzün atıyor. Şimdi şöyle, bu iş olacak ama gittiğin zaman beklentilerini karşılamayabilir. Bilgin olsun. Çünkü en sonunda birazcık fakirlik kartı atmış. Evet, Malatya işi olacak ama gittiğinde tatmin olamayabilirsin, bilgin olsun. Ahmet ve Sevgi barışacak mı? Ahmet ve Sevgi barışacak mı? Çok fazla çaresizliği var bunun da ya. Ahmet bir yerlerden böyle stalklama var. Hani bir şekilde tamamlanmak istiyor seninle, şu an için adımı olmasa da, çünkü çok fazla üzerine gidip adamı bıktırmışsın yani, çok fazla baskı hissettirmişsin. <clears throat> Yani burada adım atarsa 12'li vadelerde atar ama bunu da birazcık acı atar diye gösteriyor kendileri. O da teşekkür ederim diye teşekkür ederim. Umut İlkay'la barışacak mı? Umut İlkay'la barışacak mı? Umut İlkay'la barışacak mı? Arada birçok yazıyı ben kaçırıyorum, maalesef göremiyorum. Artık moderatörüm <laughs> ilgilenecek. Şu an için size barışma yok maalesef. Ya bugün ne var bu? Arkadaşlar enerjilerinizi biraz yükseltin ya. Baktığımdan beri doğru düzgün bir kart açamadım. Allah Allah. Biraz şöyle pozitif olun. Yani şu an için bak, seninle çok fazla mutluluk, seninle yaşadığı mutluluğu kimse de yaşayamamış bir insan ama çok fazla bıktırmışsın. Çok fazla dil yapmışsın. Şu an için adımı yok. Ömer Dilşat'la neden konuşmak istemiyor? Ömer Dilşat'la neden konuşmak istemiyor? Ömer Dilşat'la neden konuşmak istemiyor? Sana karşı çok fazla öfkesi var. Çevrenin dedikodusunu çok fazla dinliyor. Şu an için o ilişkiyi askıya almış. Geçmişle alakalı çok mu fazla konuşuyordunuz? Yani önceki ilişkilerinizle alakalı çok mu fazla konuşuyordunuz? Bunu da ondan dolayı tartışmalar yönünde. Geçmişle alakalı. Her şeye sıfırdan başlamak istediğine göre, geçmişi konuşmak istemediğine göre muhtemelen geçmişle alakalı çok fazla konuştunuz. Bu da sıkıntı yaratmış. Zeyno teşekkür ederim. Eren yok abi. Orta bak da enerji değilsin. Ne? Eren yok abi. Orta bak da. <laughs> En son Eren'i ben yakalayıp getireceğim sana, az kaldı zaten. Baran Gökçe ile olacak mı? Baran Gökçe ile olacak mı? Az kaldı yani. Bu Eren'i. <laughs> Gökçe sizden olmasına olur da çok fazla yıpratırsınız birbirinizi. Burada öyle söylüyor. Yani ilişkiniz böyle hem toksik bir ilişki, yani aşk ilişkisinden ziyade birazcık böyle flörtöz ilişkiye bağlar gibi duruyor. Gül sen gül. <laughs> Murat yeni iş yerinde mutlu olacak mı? Ya <laughs> Murat yeni iş yerinde mutlu olacak mı? Ha? Şimdi tuttu birisi para gönderdi. Ne diye para gönderdi? Çok mu paranız vardı gönderdiniz? Şimdi ya Murat'ın birden böyle öfkelenme huyu var galiba. Böyle kavga etmeye meyilli bir insan. Dengeye bir türlü giremiyor. Eski iş yerini özlüyor. Çok fazla egosu olan bir insan galiba Murat. Sıkıntılı. Pek mutlu olacağını sanmıyorum. Eski iş yerini özlediğini gösteriyor burada. Kayıplarına odaklanmış. Neyse geçtik. <laughs> Asiye dükkan açacak mı? Asiye dükkan açacak mı? Asiye dükkan açacak mı? Fatma burada mı? Fatma günlük fırçasını yemek için gelmesi gerekiyordu. <laughs> Fatma burada mısın? <laughs> Her seferinde Fatma'ya patlıyorum ben. Ve burada diyor ki yani altılı vadelerde bu iş olur, açarsın, dükkanını açarsın ama sonunda çok fazla yıpranmışlık enerjisi veriyor sana. Bir teşekkür ederim. Nurettin Zeynep'i arayacak mı? Nurettin Zeynep'i arayacak mı? Arkadaşlar sizlerden bir şey daha rica edeceğim. Lütfen ama lütfen tek soruda kalın. Diğer arkadaşlara da bakabilelim. Olur mu? Yani ikinci soruyu sormazsanız çok sevinirim. Şimdi burada herkesin hakkı var. Başkasının hakkına saygı gösterelim. Burada aramaktan ziyade gelip seninle yüz yüze konuşmak istediğini söylüyor ama birazcık hırçın, birazcık sert bir şekilde gelebilir. Bilgin olsun. Mehmet'le Ayşe barışacak mı? Mehmet'le Ayşe barışacak mı? Teşekkür ederim Sincap için. Mehmet'le Ayşe barışacak mı? Kafasında bitirmeye çalışıyor seni. Çok fazla böyle hani özlemi de var aslında. Hani özlemi de var. Dengeye alamıyor çünkü. 8'li vadelerde bir eylem gösteriyor ama bu eylem muhtemelen bitirme ile alakalı bir eylem. Ortak bir arkadaşınız varsa onu araya sokarsan birazcık daha ortam değişebilir. Berfin aşkını ne zaman ya da yakında bulacak mı? Berfin bir türlü aşk gelmedi Berfin'e ya. <laughs> Berfin sana bir şey yazalım biz ya. Kısmet duası yazalım. Kısmetin açılsın. Ya Berfin burada 12'li vadeler gösteriyor. Birisi gelecek diye. Çünkü kadersel bir birliktelik gösteriyor burada. Ama şu an için böyle var ya, kendini de çok fazla durağan almışsın ve çok fazla sanki böyle çaresizlik hissettiriyorsun kendine. Niye böyle yapıyorsun ki? Yani gelir elbet birisi, niye öyle? Gelecek gelecek. 12'li vadelerde gösteriyor. Cihan Viyan'ı mı? Cihan Viyan'ı arayacak mı? İnşallah o isim doğrudur. Doğru mu o isim arkadaşlar? Viyan. Cihan Viyan'ı arayacak mı? Seninle tekrardan iletişim kuracak ama bunu bitirmek için kuracak, bilgin olsun. En son kartın ölüm kartı maalesef. Yani biraz sıkıntılı. Siz niye böyle Hazal ve Hasan ilişkileri olacak mı? Hazal ve Hasan ilişkileri olacak mı? Hazal ve Hasan'ın ilişkileri olacak mı? Hazal ve Hasan ilişkileri olur ama biraz gelgitli olur. Bilgin olsun. Yani burada fikirsel ayrılıklarınız çok fazla görünüyor. Birbirinizin emeklerini biraz harcayacakmışsınız gibi duruyor. Evet olur. Yani en son kartınız güzel. Hani barışma, düzgün bir şekilde ilişki kurma kartı. Ama biraz yıpratacaksınız birbirinizi. Cumali ve Havva sevgili olacak mı? Cumali ve Havva, Berra teşekkür ederim. Sevgili olacak mı? Cumali ve Havva. Amin. <laughs> Yıpratmaya mı amin? Şimdi burada diyor ki dünya kartıyla 60 tamamlanma kartı ama emekleri birazcık harcamaz sizin de görünüyor. Emek verirseniz, çaba sarf ederseniz çok güzel mutluluk olacak diyor. Anladın mı? Yani emek vermeniz gerekiyor. Ciddi anlamda emek vermeniz gerekiyor yalnız. Aa, evet kelebek girmiş. Hoş geldin. Yasin Eylül'e dönecek mi? Diye teşekkür ederim tekrardan. Yasin Eylül'e dönecek mi? Yasin Eylül'e dönecek mi? Yasin şu anda insanlardan izole olmaya çalışıyor çok fazla. Yani aranızda yalan, fikirsel çatışmalar. Şu an için dönüş yok maalesef. Yani her türlü sıkıntılı şeyi birbirinize çekmişsiniz. Eren Güler'den hoşlanıyor mu? Eren Güler'den hoşlanıyor mu? Bir teşekkür ederim tekrardan. Eren Güler'den hoşlanıyor mu?
Yani burada hoşlanmayla alakalı kart yani bir tane atmış ama geri kalanı hep böyle sıkıntı. Ya sizin hakikaten bugün hiç enerjiniz yok galiba ya. Ne yapsak buradan biyoenerji seansına mı döndürsek bu <laughs> tarot işini? Hani sıkıntılı çıkmış. Sebahattin İrem'i özlüyorum. <laughs> Sebahattin İrem'i özlüyorum. Ya biraz canlanın. Ne bu? Aa, kasvetli kasvetli geldiniz. <laughs> Erenler <laughs> Erenler kapatılsın. Kapatılsın. Evet, burada hani özlemekten ziyade sana adım atmak istiyor. Yani çok şükür bir tane adım <laughs> kartı geldi ya. Evet, özlem kartını da attı bak. En son özlem kartını da attı sana. Altılı vadelerde tekrardan geleceğini. Ama biraz öfkeli de olsa gelecek. Artık alttan alırsın. Murat Ezgi'ye dönecek mi? Murat Ezgi'ye dönecek mi? Tek bir soruda kalmaya çalışın arkadaşlar. Murat Ezgi'ye dönecek mi? Zaten o hayatında biri varsa mutlaka o şeyde çıkar. Evet, dönecek. Altılı vadeler gösteriyor sana da. Enteresan bir şekilde 78 kartın içinden direktmen o kartı çektim ya. Hayret. Şimdi burada diyor ki yani geleceğim ama diyor hani biraz canını acıtabilirim. Şu an için duran enerjide çünkü çok fazla uykusuzluk yaşıyor. Sen de yaşıyorsun, o da yaşıyor. Aynı zamanda iki tam merkezde verdiği için. Her ikiniz de zaten birbirinize zeytin dalı uzatmak istiyorsunuz. Ancak hayalleriniz çok farklı yönlerde ilerliyor. Altılı vadelerde dönecek. Hayatında biri çıkmadı. Mehmet Leyla'ya dönecek mi? Mehmet Leyla'ya dönecek mi? Yani onun özellikle diyorum tek soruda kalın. Çünkü 6 tane kart açıyorum. 6 tane karttan ne çıkıyorsa çıkıyor. Burada genel açılım yapmıyorum kimseye. Özellikle sadece tek bir soruya odaklanmaya çalışıyorum. Şu an için ilişkiyi askıya almış. Tekrardan bir iletişim kurmak istiyor seninle. Evet, burada ana biraz uzun vadeli 21 diyor. Ya ayın 21'i olabilir, 21 gün sonra da olabilir ama 21 hafta da olabilir. Biraz sıkıntılı çıkmış. Mode Olcay Filiz. Mode Olcay mı? Mode. Olcay Filiz'i seviyorum. Doğru mu? Yani şu modeyi yazmanıza gerek yok. Bakın ben burada şeyi karıştırıyorum sonra. Olcay Filiz'i seviyor mu? Artı moderatör cevaplamıyor. <laughs> Ben cevaplıyorum. Moderatörün şu anda aklında <laughs> Erenler kapatılsın var. Sana karşı sevgisi var, özlemi var, stalklaması var. Birazcık böyle dengesizliği var aranızda. Altılı vadelerde sana da tekrardan geliş görünüyor.
Moderatörüm gittin mi yoksa? Kayıp mı oldun? Nereye gittin? Aha, moderatör kaçtı. <laughs> Nerede acaba? 2 gündür fişini çekmiş. <laughs> 2 gündür yok mu Remziye? Senin durum vahim. 2 gün. Neyse. Toparlayacağız, toparlayacağız. Muhammed Yeliz'i arayacak mı? Şu yazıyı yazmazsanız ne kadar çok sevineceğim biliyor musun? Abi beni gör, abi gör beni. Parmaklarım koptu. Yani orada hani görebildiğimizi zaten cevaplıyoruz. Yapmayın bunu lütfen. Yani birbirimizin enerjisini düşürmeyelim, olur mu? Muhammed Yeliz'i arayacak mı? Sizin yolunuz, çizginiz bir ama ilişkiyi çok fazla toksite bağlamışsınız maalesef. Yani tekrar bu ilişki döner mi? Döner. Evet. Yani şu an için aydınlanma sürecine girmiş. Tekrardan düşünce yapısına dalmış. Evet. Yani öyle. Burada 13'lü vadeler diyor. Tekrardan bir dönüş sağlayabilir ama ilişkiyi maalesef çok fazla toksit almışsınız. Çünkü biz şimdi hani hiç kimseden bir şey talep etmiyoruz arkadaşlar. O yüzden rastgele bak mesela bu beğeni yapıyorum, takipteyim. Yani Uğur Mercan. Ya bunu yazmana gerek yok bana işte. Onun için diyorum ya özellikle arkadaşlar yapmayın bunu. Birbirimizin enerjisini düşürürüz böyle. Hani diretmeyin bir şey için. Uğur Mercan evlilik var mı? Şimdi bakın şu anda hani 102 kişi izliyor. Bu 102 kişi aynı anda mesaj atıyorsa benim halimi bir düşünün. Moderatörün halini bir düşünün. Yani elimizden geldiğince görüp cevaplamaya çalışıyoruz, tamam mı? Evlilikten ziyade bir nişanlılık görünüyor ama bu nişanlılık sonrası bak bereketli kartlar atmış. Nişanlılık sonrasında biraz öfke çalıştırıyorsunuz. Yani bir şeylerin böyle baskısını yapıyorsun. Baskısıyla beraber kaçırıyorsun bu insanı. Çok fazla kaçırıyorsun. Yani çok fazla baskı yapmışsın. Yani yıkım enerjisine döndürüyorsun direktmen. Evet. Sadece soruyu yazın. Ekstra bir şey yazmayın. <laughs> Kayra Hazal olur mu? Kayra ve Hazal olur mu? Şimdi <laughs> Fatma geldi. <laughs> Fatma günlük parti fırçasını yemek için geldi. Hoş geldin Fatma. <laughs> Fatma hala bir sevgili bulamadın. Hala diyorsun ki evlenecek miyim? <laughs> Kayra Hazal. Evet, sizden olur. Gayet de güzel olur. Bazı noktalarda anlaşamazsınız ama olur.
Gonca astrolog olup <laughs> benden eğitim alırsan kazanırsın. Gonca. Tamam, benden eğitim alman <laughs> gerekiyor. Gonca. Güzel bir astrolog yapalım seni Gonca. Oo Gonca. Çok mu ders çalışıyorsun? Kendi kendine böyle ya <laughs> şeylerin var, sıkıntıların çok, kıyamam. <laughs> Gonca dengeye girmen gerek. Bağımlılık yapmış bu sende ama bak sorumluluklarını ihmal ediyorsun. Dengeye girmen gerekiyor. Yani gerçekten sorumluluklarını ihmal etmeye başladın. Savaştan çıkmış gibisin. Biraz kendini toparlaman gerekiyor. Bak işte yani <laughs> hediye attım. Nazlı Murat barışacak mı? Arkadaş yani yapmayın şunu. Kurban olayım. Ne olursunuz yapmayın ya. Gonca senin sorunu cevapladım. Sen devam etmiyor. Devamlı yazmaya mı çalışıyorsun? Seninle alakalı çok fazla pişmanlıkları var. Tamam, sen de çok fazla mutlu olmuş ama geri dönmek istiyor mu ona bakacağız. Hayallerine sırtını dönmüş. Seninle alakalı çok fazla ikilemi var.